Herkes bir yerlerde koşturuyor Pınar. Ben de ne zaman gördüm Ali'yi hatırlamıyorum.
Başka bir şey yok değil mi Leyla? Bak saklamazsın değil mi bizden?
Deli misin, ne saklaması? Bekletiyorlar hala Rıza babayı. Bir değişiklik yok gerçekten.
Sorsana, görebilir miyiz gelsek? Beş dakikacık da olsa görebilir miyiz?
Annem soruyor da gelsek görebilir miyiz?
Duydum ama maalesef. Biz de giremiyoruz yanına. Belki şu gözaltı bitince savcılık sevkinden yapabiliriz bir şeyler. Ama kesin değil bak. Söz vermiş gibi olmayayım.
Anladım tabii. Haberdar edin bizi ne olur. Ali'yi görürsen de söyle.
Tamam. Merak etme.
Nasıl vaziyet?
Nasıl olsun?
Aramaya korkuyorum. Ne soracaklar? Ne diyeceğim? Öyle zor ki. Her şey geldi bizim başımıza.